Evet arkadaşlar, bugün Solingen'deyiz. Solingen Burg. Bugün kapalı olduğunu yazıyor ama. Efendim? Sen gel. Evet, bugün her yer kapalı.
Sen neden yavaş geliyorsun?
Kunsthandwerkerhaus. Aşağı mı? Şöyle bir dönelim istersen, sonra aşağı gidelim.
Ben bilmek istiyorum. Ben Baba!
Bekle, bekle beraber gidelim. Yavaş, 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 yavaş. Engel. Burası tadilatta, dışına şeyler çekmişler. Kalenin yapısı.
Ben de
Efendim? E, Waffle House var. Nerede? Waffle mı? Ben Waffle'ı anladım ya. Gözümüz de görmüyor. Waffle House. Waffle House tamiratta umbaun oluyor. Şurada şurada gördüm. Mükemmel. Evet, bizim Hamza da küçük bir kaza yaptı. Kafaya gözü biraz sardık. <laughs> Geçti değil mi Hamza? Değil mi oğlum? Geçti geçti.
Ama dedim buralarla gidersem ve fren basmazsam oradan da aşağı gidersem her yerime vururdu.
Evet. Anne yukarıda bak.
Baba ben de sandım ki baba.
Ben de öyle sandım ama Waffle House'muş.
Ne? Ya.
Evet. Kale şurası arkadaşlar. Solingen Schloss Burg. Bugün dükkanlar kapalı olduğu için içeriği göremedik maalesef. Başka sefere İnşallah bak gelmeden bakarız aslında.
Ben bir bakabilirim.
Aniden olduğu için. Birazdan göstereceğim sana da, tamam? Evet. Buradan aşağı teleferikle gidip tekrardan yukarı teleferikle çıkma imkanınız var. Malum kapalı olduğu için. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.